Bir manşet.
Kapıdan çıktığınız anda sizin yerinize George giriyor, Andre giriyor, başkaları geliyor.
Sıradaki gidiyor.
Gayet tabii.
Peki o zaman manşetlik bir soru. Tutuklu gazeteciler meselesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Başbakan yine CNN'de Amanpour dedi ki bu tutuklu gazeteci dediklerinizin topu topu 3-5 tanesinin sarı basın kartı var. Diğerleri öyle değil, yanlış biliyorsunuz dedi. Türkiye'de Allah aşkına
Bu tartışma Türkiye'de 1984'ten beri devam ediyor.
haklı bir tartışma mı?
Bence hiç değil. Çünkü kalkıp da bir gazetecinin gerçekten bomba taşıdığı veyahut da terörü evet mutlaka terör olması diye yazılar yazmadığı sürece gazetecinin ben hapse girmesine kesinlikle karşıyım.
Soner
En büyük tamamen ya saçmalığın dikali.
Yalçın terörist mi?
Olur mu canım? Yani hiç yani olmamaları gereken, orada olmaması gereken insanlar.
Mustafa Balbay? Bunu çoğaltabiliriz. İki isim geldi. Kriteriniz ne?
Gazeteciyle kriterim bir tek şudur. Teröre kucak açmayacak. Aman terör yapalım demeyecek. Bomba <laughs> talimatları vermeyecek. Bomba nasıl yapılır gibi abuk sabuk şeyler yapmayacak. Onun dışında fikrini söyleyecek.
Başbakanla hemfikir değilsiniz bu konuda.
Hayır gayet tabii. Ben bir bağımsız Türk Kürdistan'ı istiyorum diyebilecek gazeteci. Yazabilecek.
O zaman şunu söyleyeyim. Siz Öcalan röportajı yaptınız. PKK sempatizanı olduğunuz için mi?
Hayır. PKK sempatizanı olduğum için değil, o güne kadar kimse Öcalan'la görüşmemiş, Öcalan'ın doğru dürüst resmi bile çıkmamış, Öcalan'ın nerede yaşadığı bile bilinmiyordu. Oysa Türkiye'yi sarsıyordu. Bundan daha güzel gazeteciliği ben hiç unutmam. Büyük keyifle gittim. Hiç korkmadım. Hani herkes onu soruyordu bana. Özellikle eşim, hiç unutmam. Şam'a indikten sonra, ona söylemedim gideceğimi. Şam'a indikten sonra neredesin dedi. Şam'dayım dedim. Öldürürüm seni dedi. Bizi düşünmeden nereye gidiyor? Çünkü onun ilk aklına gelen hani teröristler beni alacaklar ve boğazlayacaklar şeyi. Hiçbir zaman aklımın köşesinden bile geçmedi.
Bugün Öcalan röportajı şansınız olsa yapar mısınız?
Hemen yaparım. Bundan daha enteresan bir röportaj düşünebiliyor musun?
Yok.
Yok.
Esad'la röportaj yapar mısınız?
Yaparım. Hem de nasıl yaparım bilemezsin.
Niye yapmıyorsunuz?
Yapmamamın daha iyi olacağı konusunda ikna edildim.
İsteseniz yaparsınız ama.
Tabii ama hiçbir yerde yayınlayamazsınız.
<laughs> O zaman yapmanın bir alemi yok. Yani o zaman daha beter. Anlatabiliyor muyum?
Avrupa Birliği sürecinde AK Parti ile kol kola olduğunuz dönemler şu anlamda oldu.
Gayet tabii. Gayet tabii.
O dönemden pişmanlık duyduğunuz oluyor mu?
Hiçbir şekilde
Doğru muydu AK Parti o zaman?
AK Parti o zaman AK Parti gerçekten Avrupa'ya inanıyordu. Ama ona daha çok inanan Abdullah Gül'dü. Abdullah Gül onun lokomotifliğini yaptı. Abdullah Gül götürdü o treni. Şeyden sonra AK Parti'nin sanıyorum nevri döndü. Türban konusunda ki tutumu Avrupa'nın, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin falan tutumu bekledikleri kadar liberal çıkmayınca yavaş yavaş kızdılar.
Kızdılar.
O önemli rol oynadı. İkincisi bir de Türkiye çok değişti ve dünya da çok değişti.
Siz liberal misiniz?
Öyle diyorlar.
Kim diyor? Sizin dışınızda biri diyemez.
Yani sağda solda işte bu tabii liberali biraz namussuz olarak şey yapılıyor. Yani kötü bir şey olarak ele alınıyor. Ama ben sonsuz demokrasiden yanayım. Basın,
Sonsuz demokrasi ne demek?
insanların teröre, hırsızlığa, kötülüğe, şuna buna teşvik etmeden istediğini yaşayabileceği, yazabileceği bir dünya demek. Onun için laikliğin çok önemli olduğuna inanıyorum.
Peki yani
Çünkü başka türlü Türkiye'nin farkı ortaya çıkmaz. Türkiye'nin farkı odur.
şu özgürlük mü köşenizden siz ananızı bile satarsınız diye yazmak demokrasiye dahil mi?
Şimdi aslında yazabilmeli. Aslında yazabilmeli. Yazıldıktan sonra da eleştirilebilmeli. Yani bak bu ayıp, bu senin yaptığın.
Liberal böyle mi düşünür?
Ben böyle düşünürüm.
Siz de liberal olduğunuza göre liberal böyle düşünür.
Evet. Yani yazabilmeli. Yazdığından dolayı işini kaybetmemeli. Kesinlikle işini kaybetmemeli. Ama eleştiren de çıkarsa ayıptır dendiği zaman da o da o eleştiriyi kabul edebilmeli.
Yani siz...
Ben hiç şeye sınır koymam. Yani efendim yok Türklüğe hakaretmiş, yok bunlar abuk sabuk şeyler. Yani kim ne Türklüğe, kim neye ne şey yapıyor. Meşhur maddeden bahsediyorum.
Evet.
Yani bunların dönemi geçti. Artık dünyada öylesine bir bilişim teknoloji dönemine girildi ki biz hala abuk sabuk şeylerle uğraşıyoruz.
Peki medya üzerinde sizin dediğiniz türden her zaman sorun varsa biraz da 28 Şubat'tan konuşalım. Siz 28 Şubat mağdurusunuz.
Hı hı.
O gün mağdurlar vardı, bugün de mağdurlar var gibi bir değerlendirmeniz var mı?
Her iktidarın mağduru vardır. Yani onda hiç şey olmaz. Dengeler kurulmadıkça bir ülkede, çünkü bizde daha dengeler kurulmadı. Evet, Türkiye zenginleşiyor ama bir bölüm, bir kesim zenginleşiyor. Daha henüz zenginlikle fakirlik arasında denge kurulmadı.
Milli Eğitim Bakanı bile söylüyor. Eğitimimiz daha doğru dürüst bir eğitim verilmiyor.
Zenginleşme ile demokrasi arasında doğru bir orantı mı var?
Zenginleşme de demokrasiyi çok daha şey yapan bir unsur.
Tahammüllü mü kılıyor insanları?
Tabii tahammülü kılıyor. Çünkü kaybedeceğiniz şeyler artıyor. Çok basit bir örnek vereyim size. Kuzey Irak Kürtleri peşmergelerle PKK'yı karşılaştırın. Peşmergenin şu anda zenginleşti, kaybedecek çok şeyi var. Artık savaşması güçtür. PKK'nın kaybedecek hiçbir şeyi yok. Onun için şu anda bölgede en fazla gözler altında ve korkulan bir örgüt halinde şey yapıyor. Bu aynı şekilde toplum için de geçerli.
Peki şunu söyleyeceğim. Başbakanın şöyle düşündüğü söylenir. Yani ben bu ülke için gece gündüz çalışıyorum. Bu medya mensupları da bunu takdir edeceklerine abuk sabuk şeyler yazıyorlar. Böyle düşünüyor musunuz?
Ama her başbakan bunu böyle düşünür. Yani her başbakan da daha fazla beni övün, daha fazla şey yapın, alkışlayın, başlığı daha büyütün şeyi vardır. Yani ben bundan dolayı mesela efendim
Peki övülmek başbakanın lehine mi? Bak, övülmek başbakanın lehine midir?
insan ya, yani lehine değil, hiçbir şekilde değil. Ama şimdi kalksın Recep Tayyip Erdoğan henüz muhalefeti daha tatmadı. Bakın muhalefeti tatsın, o zaman bambaşka bir Recep Tayyip Erdoğan'la karşılaşacağız. Ondan sonra iktidara geldiği de sanmıyorum.
Böyle bir olasılık var mı? Yani hiç muhalefet tatmadan
Ben muhalefet tadacağını sanmıyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı köşküne çıkacaktır. Ondan sonra da tekrar geri döneceğini zaten sanmıyorum. Yani ben 2014'te Türkiye'nin çok önemli bir değişime gireceğine inanıyorum.
sonsuza kadar iktidar. Ne tür?
Değişecek. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın başında olmadığı bir AK Parti'nin kolay kolay bir arada tutulabilecek bir parti olabileceğine inanmıyorum.
O zaman onlar muhalefeti tatacak ama Erdoğan tatmayacak.
Erdoğan tatmayacak.
Peki Abdullah
Erdoğan şimdiye kadar benim gördüğüm en lider, en hakim lider.
Kılıçdaroğlu nasıl buluyorsunuz?
Kılıçdaroğlu ilk beklentilerimin ötesinde çok iyi. Çok bizden, ben başarılı buluyorum.
Başarılı buluyorsunuz.